Waverly Hills Sanatoryumu, adını tarihe altın harflerle yazdırmış, yüz yedi yıl boyunca sayısız trajedinin ve paranormal olayın şahitliğini yapmış efsanevi bir yapıdır. Bu eski hastane, sadece yaşanan trajik olaylarla değil, aynı zamanda üzerine örtülen gizemli öykülerle de ünlüdür. yüz yedi yıl boyunca birçok hikaye ve dedikodu ile çevrili olan bu yapı, günümüzde kapatılmasına rağmen, Amerika'nın dört bir yanından gelen araştırmacıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Kentucky eyaletinde konumlanan bu gizemli hastane, ilk kez kapılarını açtığında sadece tüberküloz hastalarına hizmet vermek amacıyla kurulmuştu. Bu olaylar yaşanmadan önce Waverly Hills, Amerika'nın en modern ve donanımlı hastanesi olarak tanınıyordu. Hastane, ilk açıldığında dört yüz hastayı ağırlama kapasitesine sahipti. Ancak bu sayı arttıkça hastalara olan ilgi ve alaka da ne yazık ki aynı oranda düşmeye başladı. İlk dönemde zirveye ulaşan donanım ve teknoloji, zamanla artan hasta sayısıyla başa çıkamaz hale geldi. Bu durum, hastanenin tarihinde bir dönüm noktası olarak karşımıza çıkıyor. Tüberküloz hastalığının ilacı bulunana dek yaklaşık altmış dört bin kişi bu hastanede yaşamını yitirdi. Hastalığın çaresinin bulunmasıyla birlikte ise Waverly Hills kapatılma kararı aldı. Ancak hastanenin kapalı kalma süreci pek uzun sürmedi. Yaklaşık bir yıl sonra yeni bir kullanım amacıyla akıl hastalarına hizmet vermeye başladı. O dönemde ilaçlar henüz yaygın değildi. Hastalar üzerinde çeşitli deneysel tedaviler uygulanmaktaydı. Bu tedaviler genellikle acı verici olup ağır tahribatlara neden olmaktaydı. Hatta bazı hastalar doktorlar tarafından tanınmayacak hale getiriliyordu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ilk acı olay gerçekleştiğinde hamile bir hemşire kendini beş yüz iki numaralı odanın penceresinden boşluğa bıraktı. Ardından bin dokuz yüz otuz iki yılında aynı odadan başka bir hemşire de benzer bir trajedinin içine sürüklendi. Bu üzücü olayların yanı sıra dışarıdaki birçok gözlemci, beş yüz iki numaralı odanın bulunduğu beşinci katta gizemli gölgelerin belirdiğini dile getirdi. beş yüz iki numaralı odadaki intiharlar durmak bilmiyor. Hem sağlık çalışanları hem de akıl hastaları kendilerini pencereden aşağı bırakarak intihar ediyordu. Bu trajedilerin artış göstermesi üzerine hastane yönetimi bu odayı kullanıma kapatmak zorunda kaldı. Hastane ile ilgili bilmemiz gereken bir diğer detay ise, ölüm tüneli olarak adlandırılan, diğer hastalara kötü bir örnek olmamak adına ölen ve intihar eden hastaların cesetlerinin taşındığı yüz elli metre uzunluğundaki bir tünel. Ölüm tüneli olarak da bilinen bu yerde koşan insanları gören, onların ağlamalarını ve gülmelerini duyan, hatta fısıltılarını işiten tanıklar dahi bulunmaktadır. Waverly Hills'ın gizemli atmosferi sadece geçmişte yaşanan tıbbi olaylardan kaynaklanmıyor, aynı zamanda bu tünelin içindeki doğaüstü deneyimlerle de zenginleşiyor.
Tanıklıklar, bu eski hastanenin sadece tıbbi bir mekan olmanın ötesinde, mistik bir dünyanın kapılarını araladığını düşündürüyor. Hastanenin yakınlarında yaşayanlar da aynı durumdan şikayetçi. Binanın etrafında bir takım gölgeler gördüğünü ve geceleri binadan yükselen çığlıkları duyduğunu iddia eden insanlar bile var. Kayda geçen bazı bilgilere göre, sanatoryumu sadece dışarıdan izleyen birçok kişi, bir kadının camdan atladığını ancak yere düşmeden kaybolduğunu belirtiyor. Aynı zamanda The Ghosts of Waverly Hills Sanatorium adlı film, bu hastaneden ilham alınarak hazırlanmış bir yapımdır. Bina şu anda yalnızca paranormal araştırmalar için kullanılıyor ve kötü şöhretinden ötürü hükümet binayı yıkmayı düşünüyor. Bu durum, Waverly Hills'ın sadece geçmişteki olaylara değil, aynı zamanda günümüzde yaşanan gizemlere de ev sahipliği yaptığını çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Waverly Hills Sanatoryumu, tarihi boyunca yaşanan trajediler ve gizemli olaylarla dolu bir mekan olarak karşımıza çıkıyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki macerada görüşmek üzere.